FC TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Şu an kardeşim Furkan'la beraber sizlere bir video çekeceğim. Sizlere bugün vereceğim bilgilendirme, yani videolarımızı çekiyoruz. Diyelim ki oyun videosu çektik veya herhangi bir video çok uzun oldu, yani 1 GB'a çıktı veya 500 MB YouTube'a atarken çok uzun sürüyor. Biz de bunun bir çözümünü bulduk. Şimdi size bu programı göstereceğim.
Merhaba.
Bu Handbrake, işte bu program bu. Şimdi size göstereceğim. Çok basit. Buna size linkini de aşağıda veririm. Oradan girip indirirsiniz. Kurması çok aşırı derecede basit. Hemen kuruluyor. Yapılması gerekenler şunlar. Yönetici olarak çalıştıralım. Yani gerekmiyor ama yine garanti alalım. Şimdi bekliyoruz biraz, bir 10 saniye içerisinde geliyor en fazla. Program gerçekten çok işe yarıyor. Görüntü kalitesini falan da çok düşürmüyor. Şimdi bizim videomuzu şuradan alıyoruz. Ben daha önce hazırladım da aynısını bir daha yapacağım. Benim bir Wolfteam videom var. Mesela size bunu göstereyim. Bu şu an video, normal bildiğimiz video. Aynı şekilde oynuyoruz filan. Aynı yani, gördüğünüz gibi bakın 14'e 15 gitmişiz burada. Mesela bakın 8'e 4 işte. 4'e 1 filan. 3'e 0 görüyorsunuz. Bu da aynı buradan çıkmış olanı. Aynı gördüğünüz gibi. Bakın 4'e 1 işte. 14'e 9. Diğerinde gösterdiğimiz gibi. 14'e 15. Yani aynı öbür videomuzdan aynı. Şimdi arasındaki megabyte farklarını, gigabyte farklarını göstereceğim. Bu orijinali. Özelliklere giriyoruz. Pardon. Bu orijinali. Bakın 2 GB diyor. Yani bunu YouTube'a atmamız normal bir internet hızında yaklaşık 2,5 saat, 3 saat, ya kimisine 4 saat sürebiliyor. Bunu işte o şekilde oradan programa sokarak düzeltiyoruz. Gördüğünüz 2 GB'lık bir program, bir video. Bakın 660 MB'e düşmüş. Yani yaklaşık 4 katı daha hızlı bir derecede YouTube'a atacaksınız. Daha az zaman harcayacaksınız. O da şu şekilde oluyor. Buna basıyoruz. Buradan file. Buradan masa üstünden videomuzu. Mesela buradaki hangisi? Bu. Tıklıyoruz. Bakın aynı kodları bile aynı. Bu biri, bu ikincisi. Neyse tıklıyoruz. Buradan geliyor.
Geldi video şu an. Ondan sonra bakın burada audio video bölümünde bu videonun kısa olup uzun olduğunu, yani buradaki 20'de oldu, yani 20'yi ellemeyin ama çoğalttığınızda video gigabyte'ı daha ile fazla olacak. Yani çok bir şey fark etmiyor. Bu ayarlar gerçekten çok iyi. Kurcaladığınızda zorluk çekebilirsiniz. Videonun kalitesi yüksek derecede düşebilir. Neyse, videomuzu şimdi bir de buradan dediğimiz gibi seçtik. Şimdi bir de videomuzu nereye koyacağımızı buradan seçiyoruz. Diyelim ki masaüstü, videomuzun ismi olsun FCTV diyoruz. Kaydet ve start dediğimizde bakın şurada dolum başlıyor. Bakın %1 işte. Bu şekilde atılıyor. Ben şimdi sizi bekletmeyeceğim. Burada gösterdim. Zaten bu durduruyorum. Stop diyorum. Aynı işi bakın bu işte aynı yani bu o video. Tabii olmadığı için şimdi o şekilde oluyor. Burada gösterdiğim örnekler şeklinde azalıyor. Bizi sonuna kadar sabırla izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bize destek olmak için aşağıdaki beğen butonlarına tıklayabilirsiniz. Beğenmemişsiniz, yardımcı olamamışsam beğenmeyebilirsiniz tabii. Size destek olabilmişsem, yardımcı olabilsem ne mutlu bana. Desteklerinizi, abonelerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.